Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Karadeniz gazında kritik gelişme İstanbul Boğazı'na geldi. Bakan Fatih Dönmez, AK Parti İl Başkanlığı'nı ziyaret ederek enerji koordinasyon toplantısına katıldı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, Karadeniz gaz sahasında kabloları denizin tabanına döşeyerek geminin İstanbul Boğazı'na geldiğini açıkladı. Buradaki konuşmasında Karadeniz gaz sahasında kablo döşeyecek geminin İstanbul'a geldiğini şu sözlerle duyurdu. Elimizde mega projeler var. Vatandaşlarımızı doğrudan ilgilendirecek projelerin başında da Sakarya gaz sahasında üreteceğimiz gazı sizlerle buluşturmak. Niyetimiz 2023'ün ilk çeyreğinde o gazı sizlerle buluşturmak. Sahada 8.000 kişi çalışıyor. 30 tane gemi, en az 7-8 helikopterin çalışması var. Bugün de Karadeniz gaz sahasındaki üretimi kontrol edecek olan gemi İstanbul Boğazı'na geldi. 6.000 tane birimi eşgüdümlü olarak yürütüyoruz. Tüm gayretlerimiz doğal gazı milletimizle buluşturmak. Tam 6.000 iş kalemini eşgüdümlü yürüttüklerini dile getiren Dönmez, dünyanın en büyük doğalgaz projelerinden biri, dünyanın en zor projelerinden biri alanında. Bunu ben değil, bizzat o projede çalışan yerli ve yabancı uzmanların ifadesi olarak sizlere aktarıyorum. Tüm gayretimiz hasretle milletimizin yıllardır beklediği doğalgazı onlarla buluşturmak diye konuştu. Dönmez, doğalgazla ilgili Avrupa'da yaşananlara ve kendilerinin aldığı tedbirlere değinerek 2 yıl önce başlattıkları çalışmayla Silivri'deki doğalgaz yeraltı deposunun kapasitesini artırma kararı aldıklarını anlattı. Deponun kapasitesini 3,2 milyar metreküpten 4,6 milyar metreküpe genişletme çalışmasında sona gelindiğini belirten Dönmez, şu anda Silivri'deki yeraltı gaz deposu tam dolu vaziyette. Kışa giriyoruz. Tuz Gölü'ndeki depomuzda 1,2 milyar metreküplük bir rezervimiz, depolama alanımız vardı. Onu yine aynı şekilde yaz aylarında tam doldurduk. Orada da yine kapasite genişleme çalışmaları devam ediyor ama oradaki çalışmalarımız 2 yıl kadar daha sürecek. Çok daha büyük bir projeden bahsediyoruz. Yaklaşık 5,4 milyar metreküplük depolama rezervine ulaşmış olacağız ifadelerini kullandı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.